Fısıltılar. Aslında şarkılı türkülü bir içerik hazırlayıp yüklemiştim. Bahsi geçen şarkıları birlikte dinleyip üzerine sohbet ediyorduk ama telif hakları nedeniyle yayından kaldırıldı. Artık mecburen ben şarkının adını vereceğim, sizin dinlediğinizi varsayıp üzerine sohbet edeceğiz. Ha bu arada Fısıltılar başlığıyla yazmayı planladığım yazılarda kendi kendime konuşacağım. Daha doğrusu kendimle sohbet edeceğim. Hadi başlayalım. Başlangıç şarkısı olarak ne dinleyelim? Bugün Ferdi ile başlamak uygun olmaz mı? Ben de öyle düşünmüştüm zaten. Anısı olan bir parça seçeyim. Bakalım hatırlayabilecek misin? Bu noktada Ferdi Tayfur'un Mor Güller parçasını dinlediğimizi kabul ediyorum. Mor Güller, hatırlamaz olur muyum? Bu şarkı senin üniversitede doldurttuğun karışık arabesk kaset için Ferdi Tayfur'dan seçtiğin şarkı. Al beni de asker eyle, sevenlerin ordusuna. Ne güzel bir söz değil mi? Evet, çok güzel. Aynı zamanda çok da anlamlı bence. Bu dizelerin rastgele yazıldığını sanmıyorum. Nasıl bir derinlik var sence? Şöyle ki, sevda ile ordu arasında, sevgili ile asker arasında güçlü bir ilinti var bana göre. Tabii bizim toplumsal yapımızı düşünerek söylüyorum bunu. Biliyorsun kültürümüzde askerlik en kutsal görev kabul edilir. Askerliğe sayısız manevi anlam ve misyon yüklenir. Bunun yanında askerlik doğası gereği sorgusuz itaat ister. Tereddütü, hele hele ihaneti asla affetmez. Şöyle bir düşününce sevda da aynı böyle değil midir? Modern dünyanın neredeyse bütün manevi değerlerin içini boşalttığını bir anlığına yok sayacak olursak, toplumumuzda sevda da kutsal bir eylem kabul edilir. Birbirini yürekten seven sevdalılar masum ve saygıdeğer görülür. Hatta sevdası için sevdiğiyle bir ölüme yürüyenlerin ağıtları yakılır nesilden nesile. Yani sırf sevdasına sahip çıktıkları için öldükten sonra bile saygı görmeye devam ederler. Bu tarif kimleri getiriyor aklına? Şehitleri değil mi? Evet. Tıpkı vatanı için ölümü göze alan ve öldükten sonra da hayırla yad edilen şehitler gibi. Kıymetini bilene sevda vatan gibidir. Aynı zamanda sevda da sorgusuz itaat ister. İhanet bağışlaması olmayan en büyük suçtur. İşte bu bağlantı göz önünde bulundurulmadan bu sözlerin yazıldığını düşünmek ve yine bu bağlantıyı düşünmeden dinlemek şarkıyı çok yavanlaştırıyor bence.
Haklısın. Böyle düşününce sevenlerin ordusunda asker olmak daha etkili bir tanım halini alıyor. Mor Güller şarkısı ilk çıktığı zaman asker intiharları arttığından kışlalarda bu şarkının çalınması yasaklanmış gibi bir şey okumuştum. Asker ocağında bu şarkıyı dinleyenin hele yüreği de yaralıysa ne hale geleceğini tahmin etmek güç değil. Bu durum söylediğin ilintiyi destekliyor. Ferdi Tayfur da öldü. Neden hep iyiler ölür? Yusuf Hayaloğlu'nun Merhaba Nalan şiirindeki şu kısım geldi aklıma. Kemal Sunal da öldü Nalan. İyi kalpli amcaları birer birer uğurladık. Ve dünya kirlendi, filmler bozuldu, o masum sevdalar yaşanmıyor artık. Maalesef iyi insanların nesli tükeniyor yavaş yavaş ve onlarla birlikte dünyadaki iyilik de azalıyor. Bu arada Merhaba Nalan şiirini ben de çok severim. Belki de bu nedenle bütün Nalanlar gitmeyi, hasreti, ihaneti hatırlatır bana. Ama yanıldığın bir şey var. Sadece iyiler değil, kötüler de ölür. Ancak sen onlara üzülmediğin için hemen unutursun, hatırlamazsın. İnsan hüzünlerini mi daha çok hatırlar, sevinçlerini mi? Hiç şüphesiz hüzünlerini. Hatta insan için hüzünlerinden arta kalan şeklinde bir tarif bile yapılabilir. İnsanlar sevinçlerini doğal bir şey olarak görme eğilimindedir. Çünkü her insan dünyaya mutlu olmaya, mutlu edilmeye geldiği yanılgısındadır. Münasebette bulunduğu herkesin onun memnuniyetini sağlamaya memur edildiği inancındadır. Bu nedenle sevinçler rutinin, olması gerekenin bir parçası kabul edilir. Sürekli güzel haber alanların her şeyin yolunda gittiğini düşünmesi bundandır. İnsanlar kötü haber aldıklarında bir şeylerin ters gittiğini düşünmeye başlar. Hayatın bazı dönemlerinde kötü durumlarla da karşılaşılabilecek olmayı olağan kabul etmezler. Karşılaştıkları kötü durumların etkisinden de kolay kolay kurtulamazlar. Yani hüzünler insanları daha derinden etkiler. Haklı olabilirsin ama bu genellenebilecek bir şey midir? Bunu beklentilerle açıklamak daha uygun olmaz mı? Yani insanların sahip oldukları imkanlar ve yaşam koşulları onlarda bir takım beklentiler oluşturur ve bu beklentiler de onların hayata bakışına yön verir diyemez miyiz? Muhakkak onunla da ilişkisi var ama bu ilişki mevcut durumu tersine çevirebilmekten ziyade olsa olsa derecesi üzerinde etki edebilir. En dipten en tepeye kadar herkes iyiyi rutin kabul etme eğilimindedir.
Alt sınıflarda kabul görebilecek iyilik eşiği daha mütevazi iken üst sınıflarda çıta daha yukarıdadır. Sınıfsal farklar ikna olmayı kolaylaştırır ya da zorlaştırır. Biri zengin, biri fakir iki aile çocuğu düşünelim. Fakir ailenin çocuğu babasının aldığı küçük bir hediyeye bile çok sevinirken zengin ailenin çocuğu son model bir cep telefonuna dahi sevinmeyebilir. Ama her ikisi de bunu doğal olan, olması gereken kabul eder. Yalnız önemsemez, sıradan kabul eder demek istemiyorum. İkisi çok farklı şey. Küçük bir oyuncak yoksul ailenin evinde bayram havası yaratabilir, doğru, ama her çocuğun zihninde babalar zaten bunun içindir, bunu yapmak içindir. İnsan fıtratı böyle düşünmeye eğilimlidir. İnsanlar iyi olsun diye çabaladıkları için iyiyi doğal kabul ediyor olamaz mı? Mesela insanlar sağlıklı olmak için çabalar ve bunun neticesinde sağlıklı olmak bir rutin halini alırken hastalık haberi beklenmeyen bir durum olur şeklinde düşünülemez mi? İfade ettiğin gibi olsa güçlü bir itiraz olabilirdi bu ama durum gerçekten böyle mi? Yoksa insanlar sadece görmek istedikleri ve öne çıkardıkları taraflarının gerçek olduğuna mı inanıyor? Çoğunlukla insanlar beklentilerini kendileri inşa ederler ve bu inşa sürecinde gerçekçilikten epey uzaklaşır, ideale yaklaşırlar. Ayrıca insanlar kendi ellerinde olmayan şeyler için de benzer bir düşünce yapısına sahiptirler. Herkes güzel bir alın yazısı beklentisindedir örneğin. Sanki Yaradan'ın böyle bir sorumluluğu varmış gibi. Bunun yanı sıra alın yazılarının güzel yazıldığı dönemler için şükretmezken kötü yazıldığı dönemler için sürekli şikayet ederler. Peki anlattığının doğru olduğunu kabul ederek bir şey sormak istiyorum. İyi olanı, mutluluklarımızı çabuk unutuyor, hüzünlerimizi ve kötü olan şeyleri daha çok hatırlıyorsak, bu durum hayatımızdaki insanlar ile de paralellik gösterir mi? Yani insan sevdiği, kendisine iyi gelen insanları çabuk unutur da kendisini üzenleri, yani kötüleri daha fazla mı hatırlar? Ya da hatırlamak değil de onları daha fazla önemser ve daha fazla umursar diyebilir miyiz? Bu güzel ve zor bir soru. Her ne kadar insanlar böyle olduğunu itiraf edemese de ben öyle olduğunu düşünüyorum. İnsanlar kötüye yaranma çabasındadır. İyiler zaten cepte kabul edilir. Dolayısıyla insanlarda kıymet bilmeme ve nankörlük baskın bir tutumdur. Tam olarak ikna olmadım aslında ama bugün böyle derin meselelere kafa yormak istemiyorum. Ferdi Tayfur'dan bahsetmek istiyorum. Yalnız az önce Nalanlar hasreti hatırlatır demiştin ya. Hasreti anlatan çok sevdiğim bir şarkı var. Onu dinleyelim, sonra Ferdi Tayfur'dan bahsetmeye devam edeceğim.
Bu noktada Canan Sabah'tan Adını Hasret Koydum parçasını dinliyoruz. Hasreti anlatan şarkı deyince senin yokluğunda ne acılar çektim ben diyen Murat Göğebakan'dan bir şarkı seçersin diye düşünmüştüm ama bak bu şarkıda Canan Sabah'ın da yaptığı gibi bu ve buna benzer eserler hep benim tezimi destekliyor. Nasıl? Şöyle, şarkılar ekseriyetle gidenlere yazılıyor. Yani şairlerin, yazarların en üretken oldukları dönem ayrılık ve hasret dönemleridir. Her şey yolunda gitse, hasretler olmasa belki de sanat diye, edebiyat diye bir şey hiç olmayacaktı. Demek ki insanların kalplerini de, zihinlerini de gidenler, ihanet edenler daha çok meşgul ediyor ki böyle bir külliyat ortaya çıkmış. Neyse, hadi sen devam et. Ferdi'den uzaklaşmayalım. Yıllar evvel arabesk üzerine yazarken bu yazıların şahsım adına bir sevinç, bir hüzün ve bir endişenin dile getirilişi olarak kabul edilebileceğini belirtmiştim. O dönem için sevincimin kaynağı yakın zamanda yapılmış olan Orhan Gencebay ile Bir Ömür albümüydü. Bu albümde çeşitli sanatçılar şarkılarını söyleyerek Orhan Gencebay'ı onore etmişlerdi. Evet, hatırlıyorum o albümü. Bir Orhan Gencebay hayranı olarak sen beğenmiş miydin peki? Beğenmek ya da beğenmemek değil ama insan bu konuda biraz tutucu olabiliyor. Yani hayranı olduğu birinin şarkılarını başka birinden dinleyince yadırgayabiliyor. Yine de özellikle Volkan Konak'tan Gurbet şarkısını dinlemek güzeldi diyebilirim. Hele arada okuduğu Kadınım şiiri şarkıyı başka bir seviyeye çıkarmıştı diyebilirim. Bu noktada Volkan Konak'tan Gurbet şarkısını şiir kısmına odaklanarak dinliyoruz. Peki hüzün ve endişenin kaynağı neydi? Hüznümün kaynağı Orhan Gencebay'a gösterilen vefanın Müslüm Gürses'e gösterilmemiş olmasıydı. Ölümünün hemen akabinde bir albüm yapılmış olsa da iş işten geçmişti tabii. Daha sonra hayatı filme de uyarlandı. Sinema filmi gayet başarılıydı bu arada. Hatta Müslüm'ü canlandıran Timuçin Esen'in film için seslendirdiği şarkıları halen dinlemeye devam ediyorum. Duyduğum endişe ise aynı vefanın Ferdi Tayfur'a da gösterilememe ihtimali idi ki maalesef bu endişe gerçeğe dönüştü ve o da bu vefayı göremeden ebedi aleme göç etti.
Müslüm Gürses'in vefatının ardından Tanrı istedi, yaprak düştü mesajı paylaşmıştım. Ferdi Tayfur'a ise biz sormaya ihtiyaç duymadan senden öğrendik birçok şeyi mesajı ve Bana Sor şarkısıyla veda ettim. Hadi bu yazıya da Bana Sor şarkısıyla son verelim. Bu noktada Bana Sor şarkısını dinliyoruz ama Gassal versiyonuyla.